Geçirmişti. Su geldi, şey gitti. Güzel, tamam. 6 gerek yok. Bugün bir damlama sesiyle uyandık ve borulardan bir şey olduğunu fark ettik. Aa! Gaz maskesi tak, gaz maskesi. Aman Dolores'i bastı olma. Dolores o nükleer bir su, sakın basma ona. 7. gün. 8'de yemek vereceğiz. 8'de yemek var. Gerek yok. Gerek yok. Aa, bu ses de neydi? Dört nala giden bir at mı? Hızla kapıya gittik ve karşımızda orta çağ sesin nereden geldiğini anladık diyor. Deli taklidi yapıyor falan falan. Hayır, bir şey verme, bir şey verme, bir şey verme. Kimseye inanma. Seni şimdi yemleyeceğim ben, merak etme. Şimdi sana ben. Köpeğe bu arada niye bir şey vermiyoruz? Değil mi gençler? Köpeğe niye bir şey vermiyoruz bu arada? Al sana yemek, al sana su. Pancake çok endişeli. Biraz koşması için onu dışarı salmak iyi bir fikir gibi. Belki ilginç bir şey bulur. Gönderelim mi ya? Hiç iyi bir fikir değil aslında ama gitsin. Çünkü daha oyunun başı zaten, bir şey olmaz herhalde köpeğe. 9. gün. Ama köpeği kaybetmemek gerekiyor. Ya güzel. Pancake gitti ve geri mi geldi hemen? Yes, çorba getirmiş. Aferin oğlum. Good boy. Good boy. Aferin Pancake. 9. gün bir şeye gerek yok. Dur bakayım. 4, 8, 12'de şey vermem lazım. Aa, hey Pancake. Hani benim akıllı oğlum.
Man the fort.
Bir saniye açma o. Eyvah. Ben de diyecektim ki köpeği niye beslemiyoruz? Haydi bakalım. Var mı hiç çorbam? Verdik ama. Pancake yedin mi oğlum çorbayı? İçtik mi çorbayı? 10. gün. İçmiş çorbayı, bir tane çorbam bir tane suyum var. 12'de vermemiz lazım. Dolores uzun süredir bir şey yemedi mi? What? Bir şey yemedi. Daha dayanırsın sen Dolores. Sen var ya, sen delikanlı kadınsın, delikanlı. 11. gün.
Attack.
Radyo. Alo. Alo. Bakalım Dolores bir şeyler yese iyi olacak. Dolores su içmese çok yaşayamayacak. Ama bir dakika, 4, 8, 12. 12'de vereceğiz suyu Dolores'e. Burada çok fazla boş alan yok. Her şeyin kokusunu alabiliyoruz. Duvardaki tuğlalardan birini gevşeyip arkasında bayılacak gibi olduk.
Defend.
Sorun delikten gelen kokudaydı. Leş gibi. Bleh. Bu kokunun kaynağını araştırıp sorunu gidersek mi? Hiç iyi fikir değil. Hiç iyi fikir değil. Ama bak ne yapalım yani. Bakmazsak da belki kötü olur. Onu da bilemiyoruz. 12. gün. Su vereceğim sana şimdi Dolores'ciğim. Sakın bir hastalık kapmış olma. Please, güzel. Radyon bozuldu. No, neden? Onu yakalayamadık diyor. İçeri bir şey böcük girmiş. Ondan sonra gitmiş şey olmuş. No. Böcük yüzünden bir dakika, 8, 8, 16. 16'da yemek verir. Su yeterli. Kapının arkasından özgürlük namını açın. Açsak mı? Açma açma. Açma, gerek yok. Kanma onlara. Dolores'ciğim.
Attack.
13. gün.
Pancake iyi misin? Good boy. İyi. Gençler 13 gün hanımı da köpeği de çok iyi koruduk. Dolores yemese de olur. 16'da vereceğiz yemek ona. Son birkaç yıldır gittiğimiz şu göl ne dersin? Oraya gidip falan falan bıdı bıdı ediyorlar. Ve 14. gün. Dışarı gitme yok bunda gençler. Direkt hayatta kalmaya çalışıyoruz. Bakalım şimdi. Yine de yukarıda ölmektense burada güvende olmak daha iyi. Dolores tüm gücünü bu gece yemek yemese sabah göremeyecek mi? Neden ya? Her 8 günde bir veriyorduk. Tamam azıcık çorba içersen iyi olursun sen Dolores için. Bugün Cadılar Bayramı. Doktor kıyafetlerine benzer bir şeyler giyip bir grup insanla tanıştık diyor. Sorun şu ki tıbbi malzemelerinden bazıları koca ayak benzeri bir yaratık tarafından yenmiş. Eğer varsa bizden biraz oksijenli su istiyor. Oksijenli. Suyumuz yok kardeşim. Suyumuz yok. Suyum anca bana yeter çünkü. 15. gün. Ya yalnız bir şey söyleyeceğim. Köpeği dışarı göndermek gerekiyor. Nasıl su bulacağız? Su bitti. Dolores su istiyor. 4, 8, 12, 16. Gerek yok, gerek yok. Bir gün sonra veririz, bir gün sonra veririz. Pankek bir süreli. Evet, evet. Mecburuz çünkü birini göndermemiz lazım dışarı. Ben gidemiyorum. Pankeki gönderip su bulmasını istiyoruz. Su. Su ya da çorba please pankek geri gel. Aferin sana good boy. Good boy. Güzel su bulmuş. Tamam. Sana su verelim. Dur ne demişti? Neyi yapmazsa bir şeyler yese çok iyi olacak. Gerek yok. Suyunu verdik. Suyunu içebilir. Dışarıda silahlı gerek yok. Bastık geçtik. Haydi bakalım. İşler zorlaşıyor şu an. 17. gün. İşler şu an zorlaştı. Haydi bakalım. Bastık. Dolores bir şey yemedi. Susuzluğunu giderdi. Dayanır Dolores'im. Devam etsin. Pancake harika bir yol arkadaş. Ama tuhaf bir nedenden dolayı çorba konserveleri yanında çok fazla dolaşıyor. Tadına mı bakmak istiyor acaba? Vermesek ne olur ya? Köpeğe ne kadar zamanda bir vermek gerekiyor ki çorbayı? Benim ne kadar çorbam var? No! Bir tanecik çorbam var. Pancake azıcık idare etsene be oğlum be. Ne diyorsun? Pancake azıcık idare et be. Azıcık idare et. Birkaç gün ne olursun. 18. gün. Pancake. Aferin sana pankek. Güzel. Şimdi o köpeğin yanımızda olması çok iyi ama çorba olmayınca hayvanın davranışları biraz tuhaflaştı diyor. Son derece aç gözleri bize bakıyor. Acaba kim? <laughs> Bizi yiyecek herhalde. Bizi yiyecek herhalde. Ne diyor bakayım Dolores için bir şey yemedi diyor. Gerek yok, gerek yok. Devam ki, devam ki. Tak tak bu ses bizi hep şaşırtıyor ve telaşlandırıyor. İyi veya kötü her anlama. Ama daima merak ediyoruz kapıyı açsak mı? Açma. Açma kapıyı. Devam ki. Devam ki. İyi geldik. Yarısı bitti. 19. gün. Köpecik. Güzel. Köpecik de... Gençler vallahi gidiyorum ha. Şaka maka. Bir süre
Attack.
Bir süre sonra kapıyı yumruklayan kişi vazgeçti diyor. Dolores su içmezse çok yaşayamayacak Dolores. Aa eyvah, hem yemek hem su vermem lazım Dolores'e ya. Ha tamam, al Dolores'ciğim. Şimdi kapıdan tırmalama sesleri geldiğinde uyumak üzereydik. İlk başta sinir bir farenin ama anladı ki bu çok daha kötü bir şeymiş. Kapının diğer tarafında biri onu zorlayarak açmaya çalışıyor. İşleri kilitle kilitle kapıyı. Sakın açma. Dolores kilitle. Sakın açma. Aslanım Dolores. Yaraladık yaraladık. Aferin sana. Yalnız yiyeceğimiz yok işte ya. Küçük bir asma kilit, tamam, her gün savaş patırtı falan bilmem ne. Dolores susuzluğunu giderdi. Bir şeye gerek yok, bir şeye gerek yok. Devam ki.
Attack.
Devam. Devam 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 devam. Zor. Zor. Yani 21. gün. İyiyiz ama nasıl dayanacağız bilmiyorum. Çorbam ve suyum çok. Dolores bir şey yemedi. Yemese de bir şey olmaz. Devam ki. Devam ki. Allah gençler, süper bir like. Unutanlar için hatırlatma. Ayrıca abone olun please.